El ele el ele verin çocuklar. Bir vatan bırakın biz çocuklara. Islanmış olmasın gözyaşlarıyla. Bir vatan bırakın biz çocuklara. Islanmış olmasın gözyaşlarıyla. Oynaya oynaya gelin çocuklar, el ele el ele verin çocuklar. Oynaya oynaya gelin çocuklar, el ele el ele verin çocuklar.
Duysun sesimizi tüm dünya, yer gök inlesin. Bugün bizim günümüz, herkes dinlesin. Duysun sesimizi tüm dünya, yer gök inlesin. Bugün bizim günümüz, herkes dinlesin. Bugün bayram, bugün 23 Nisan. Atatürk'ten bir armağan, 23 Nisan. Bugün bayram, bugün 23 Nisan.
23 Nisan, sevinçliyiz hepimiz. Taştı bugün neşemiz. Ellerimiz güleriz, geldi 23 Nisan.
23 Nisan herkese kutlu olsun. Arkadaşlarım sizi çok özledim. Öğretmenim sizi de çok özledim. Bay bay. Ortuma sönmez bu sokaklardaysa an sancat sönmeden yurdumun üstünde tutan en son acat. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak. Çatma kurban olayım çevrene ey nazlı hilal. Kahramanını bir hırt, ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dötün al renkli bayrağım dalgalanır göklerde atamızdan armağan bize 23 Nisan. Bayrakları açalım, törenlere gidelim. Teşekkürler edelim bu günü bize verene. Tutuşalım el ele. Sokaklara çıkalım şarkılarla birlikte bu günü kutlayalım.
Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tutan en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak. Çatma, kurban olayım çehrene ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gün ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız son hayal. Hakkıdır hakkı tapan milletimin istiklal.
23 Nisan, hep neşeyle doluyor insan.
Sanki her tarafta var gibi. Çünkü en şerefli, en mutlu gün. Bugün 23 Nisan. Hep neşeyle doluyor insan. İşte bugün bir meclis kuruldu. Sonra hemen padişah kovuldu. Bugün 23 Nisan. Hep neşeyle doluyor insan. Bugün Atatürk'ten bir armağan. Yoksa tutsak olurduk biz inan. Bugün 23 Nisan. Hep neşeyle doluyor insan.
23 Nisan kutlu olsun.
Seninleyiz yüce atam, seninle güldü bu güzel vatan. İlkelerin yaşayacak, şeref sözüdür sen bize inan. Mustafa Kemal özgürlük demek, en güzel şarkıdır dudaklarda. Yine başımızda nöbette yine, yine bizden uzaklarda. Mustafa Kemal özgürlük demek, en güzel şarkıdır dudaklarda. Yine başımızda nöbette yine, yine bizden uzaklarda. Parıldayan güneş gibi alev alev yaktın gönülleri. Sana selam, sevgi sana, bütün cihan saydı bu milleti. Parıldayan güneş gibi alev alev yaktın
Gönülleri sana selam, sevgi sana, bütün cihan saygı bu milleti.
Sanki her tarafta var bir düğün. Çünkü en şerefli, en mutlu gün. Bugün 23 Nisan. Hep neşeyle doluyor insan. İşte bugün millet kuruldu. Sonra hemen padişah kovuldu. Bugün 23 Nisan. Hep neşeyle doluyor insan.
23 Nisan sevinçliyiz hepimiz. Taştı bugün neşemiz. Eğleniriz güleriz. Geldi 23 Nisan. Süsleriz biz her yanı. Geldi çocuk bayramı. Atatürk armağanı. Yaşa 23 Nisan.
Doyamadan suyuna havasına, yalın ayak çıktım yola. Kalamadım Avrupa, Amerika, sonunda bak döndüm sana. Az gittim uz gittim, dere tepe düz gittim. Çok gezdim çok gördüm, bulamadım bak. Tüm yolların sonunda, damarımda, kanımda, yüreğimde, canımda Türkiye. Tüm yolların sonunda, damarımda, kanımda, kalbimin ortasında Türkiye. Az gittim uz gittim, dere tepe düz gittim.
Merhabalar. Size bir tekerlemem var. Şu köşe yaz köşesi, şu köşe kış köşesi, ortadaki su şişesi. 23 Nisan'ınız kutlu olsun.
Ah kalbim ben senden çok çektim, söyle nedir bu halin, valla sen delisin delisin. Olmaz ki böyle çarpılmaz ki, çıldırmışsın sanki, valla sen delisin delisin. Ne olmuş birden gördüysen onu, ömründe ilk gördüğün erkek o. Aman sus sus, duymasınlar sesini, göğsümden koparır atarım seni. La la la. Delisin delisin delisin, delisin delisin.
La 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 la.
23 Nisan, sevinçliyiz hepimiz. Taştı bugün neşemiz, eğleniriz, güleriz. Geldi 23 Nisan, süsleriz biz her yanı. Geldi çocuk bayramı, Atatürk'ün armağanı, yaşa 23 Nisan.
Silkelen biraz.
23 Nisan'ınız kutlu olsun. İşte 23 Nisan, geldi yine büyük bayram. İnsanlara neşe katan atamızdan armağan. Herkes bekler bu anı. Sokaklarda bahar havası, içlerde sevgi, ataya saygı, bayraklar kaplar her yanı. Bugün güneş değil bayrak açsın, dereler su gibi değil gül gül aksın.
Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun arkadaşlar.
Tamam, hayır hayır. Evin arkasında.
23 Nisan sevinçliyiz hepimiz, taştı bugün neşemiz. Eğleniriz güleriz. Geldi 23 Nisan, süsleriz biz her yanı. Geldi çocuk bayramı, Atatürk'ün armağanı, yaşı 23 Nisan.
23 Nisan. Sevinçliyiz hepimiz. Taştı bugün neşemiz. Eğleniriz, güleriz. Geldi 23 Nisan. Süsleriz biz her yanı. Geldi çocuk bayramı. Atatürk'ün armağanı. Yaşa 23 Nisan.